Gizli Hazine, KELOĞLAN Masalları. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Keloğlan adında bir genç yaşarmış. Bir gün Keloğlan odun toplayıp evine dönerken iki karartı görmüş. Gölgelerden biri ayakta dikiliyor, diğeri ise yerde oturuyormuş. Keloğlan ağacın arkasına gizlenmiş onlara bakmış. Ayakta dikilip duran gölge yaşlı bir adama aitmiş. Arkadaşına dünyanın gizli hazinesinden söz ediyormuş. Sonra Hint ülkesinin kötü kalpli padişahına hiç kimsenin bilmediği gizli hazineyi anlatıyormuş. Cüce insanların yaşadığı ülkeden bahsediyormuş. Gizli hazineden bahsederken Keloğlan iyice meraklanmış. Sonra sesini çıkarmadan evin yolunu tutmuş. Tutmuş ama aklı fikri gizli hazinedeymiş. Keloğlan yolda giderken heyecandan yanına yöresine bakmıyormuş. Anlatılanları görüp merakını gidermeye karar vermiş. Hem benim neyim eksik, gizli hazineyi bulurum. Annemle birlikte mutlu bir hayat yaşarız ne güzel diye mırıldanmış. Keloğlan'ı gören anası bir şeyler olduğunu anlamış. Çünkü oğlunun gözleri parlıyor, yerinde duramıyormuş. Kalkıp odada dolaşıyor, pencerenin karşısına geçip dışarıya bakıyor. Sonra gelip yerine oturuyormuş. Meraklı gözlerle ona bakan anasına ne söyleyeceğini bile bilmiyormuş. Anası neyin var Keloğlan, yerinde duramıyorsun, bir şey mi oldu ne diye sormuş. Nasıl desem ona bilmem ki. Söyle bakalım oğul, anan sana darılacak değil ya. Ormanda duyduklarını büyük bir heyecanla anasına anlatan Keloğlan hakkını helal et ana, ben gidiyorum demiş. Anası hayırdır oğul, ben böyle nereye gidiyorsun diye sormuş. Keloğlan dünyanın en değerli hazinesini bulmaya gidiyorum. Bulup sana getireceğim. Çektim bu kadar eziyet yeter demiş. Anası gülmüş. Ay benim Keloğlum, daha ekmek almasını bilmezsin. Dünyanın en değerli hazinesini nasıl bulacaksın demiş. Keloğlan bana inanmıyor musun ana demiş. Anası bakmış olacak gibi değil, oğlunun yakasını bırakmış. Bir kötülük bin nasihatten iyidir. Göreceği varsa görür akıllanır belki bizim çocuk diye düşünmüş. Yolun açık olsun oğlum demiş. Keloğlan sen hiç merak etme ana, bana bir şey olmaz demiş. Keloğlan yanına bir parça ekmek bir parça da peynir almış, yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Köyü arkasında bırakmış. Evler artık görünmez olmuş. Çevrede ise ne bir kuş ne bir canlı varmış. Bu yüzden çok rahat hareket ediyormuş. Bir pınarın başında durup su içmiş. Yanına aldığı ekmekten bir parça koparmış. Peyniri katık edip afiyetle yemiş. Keloğlan bir ormanın kenarına gelmiş. Biraz dinlenmek için bir ağacın altına oturmuş. Taka tak tak diye bir ses duymuş. Bu ne demiş, etrafına bakmış, ağacın gövdesine kulak vermiş, dinlemiş. Ses sanki yerin altından geliyormuş. Keloğlan kim var orada diye bağırmış. Ağaç kakan yuvasından başını uzatmış, ne var demiş. Keloğlan sen bir kuşsun ama konuşuyorsun demiş. Ağaç kakan ne var yani, benim konuşmam yasak mı demiş. Keloğlan şaşırmış, buna bir anlam verememiş. Ağaç kakan senin ne işin var burada diye sormuş. Keloğlan benim adım Keloğlan, dünyanın en değerli hazinesini bulmak için yola çıktım demiş. Ağaç kakan durur mu, meraklanmış. Ne hazinesi ne dünyası diye sormuş. Keloğlan ormandaki adam hazineyle ilgili o kadar şey anlattı ki merak ediyorum demiş. Keloğlan ağaç kakanla konuşurken yanlarından bir sincap geçmiş. Ağaç kakana şelalenin olduğu yerde buluşacaklarını söylemiş. Ağaç kakanın sözleri parıldamış.
Bir iki kanat çırpmış, neşelenmiş, sonra da mırıldanmış. Demek sonunda o an geldi demiş. Keloğlan bundan hiçbir şey anlamamış. Ne anı geldi, neden söz ediyorsunuz siz diye sormuş. Ağaç kakan beklenen an geldi diye tekrar etmiş. Keloğlan insanı meraklandırmayın, bana da söyleyin demiş. Ağaç kakan tatlı bir dille her şeyi Keloğlan'a anlatmaya başlamış. Her şeyi bilen baykuş bize hazinenin yerini açıklayacaktı. Akşam bütün orman halkı oraya davetli. İstersen sen de gelebilirsin Keloğlan demiş. Keloğlan düşünmüş taşınmış. Bilmem ki nasıl olur demiş. Ağaç kakan sen bilirsin demiş. Keloğlan merak ettiği için ağaç kakanın teklifini kabul etmiş. Akşamın olmasını beklemişler. Ağacın altında oturmaktan canı sıkılan Keloğlan ağaçların arasında dolaşmaya başlamış. Gördüklerine hayranlıkla bakmış. Sonunda akşam olmuş. Ağaç kakan düş peşime demiş. Ağaç kakan önde, Keloğlan ardında yola koyulmuşlar. Keloğlan'ın aklında hep gizli hazine varmış. Sonunda baykuşun yanına ulaşmışlar. Baykuş oradakilere hazineyi göstermiş ama Keloğlan'ın gördüğü hazine ormandaki iki yabancıdan duyduğu hazine değilmiş. Hayal kırıklığıyla bir ağaç kakana bir de baykuşa bakmış. Hayvanların hazinesi dünyanın bütün meyvelerinden oluşmaktaymış. Baykuş, beklediğin ve bulduğun hazine ihtiyacın olandır demiş. Keloğlan benim aradığım hazine bu değildi demiş. Orman halkıyla vedalaşıp yola koyulmuş. Tam 3 gün 3 gece yol sürmüş. Sonunda Hint ülkesi diye etrafı duvarlarla çevrili büyük bir setin önüne gelmiş. Tanımadığı birine sormuş fakat Hint ülkesi yerine Çin Seddi'ne geldiğini öğrenmiş. Doğruda Çin hükümdarının huzuruna çıkmış, derdini anlatmış. Hint ülkesine nasıl gidebileceğini sormuş. Hükümdar Hint padişahıyla aralarının açık olduğunu, bu yüzden Keloğlan'a yardımcı olamayacağını söylemiş. Keloğlan ikinci kez hayal kırıklığına uğramış. Az gitmiş, uz gitmiş. Sonra köyüne geri dönmüş. Köyüne vardığında kime ne söyleyeceğini bilmiyormuş. Evin kapısını çalmış. Kapıyı açan anası oğlunu üzgün görünce buna hiç de şaşırmamış. Keloğlan anasının boynuna sarılıp olanları anlatmış. Anası merakla oğlunu dinlemiş. Anası, ben sana söylemiştim ayol. Büyük sözü dinlemeyenin işleri hep yarım kalır. Bir yere varamaz. Umarım anlamışsındır demiş. Keloğlan doğru söylersin ana. Büyük sözü dinleseydim keşke bunlar başıma gelmezdi demiş. Anası neyse oğul, zararın neresinden dönersen kârdır. Bunu anladıysan ne iyi demiş. Keloğlan gizli hazine gibi boş bir hayalin peşinden gitmiş. Fakat asıl hazinenin çalışmak olduğunu anlamış. Var gücüyle çalışmış ve ailesine yardım etmiş. Keloğlan ile anası mutlu bir hayat sürmüşler. Sihirli kutu. Evvel zaman içinde pireler berber, develer tellal iken Keloğlan adında bir genç varmış. Bir gün anası Keloğlan'ı odun toplamak için ormana göndermiş. Torbasına bir parça ekmek ve birkaç dilim de peynir koymuş. Keloğlan ormana varmış. Yorulduğu için bir ağacın altına oturmuş. Gözleri yorgunluktan dalıp gidiyormuş. Çok geçmeden uyumaya başlamış. Uyanınca neredeyse akşam olmak üzereymiş. Anası ona kızacak diye düşünmüş. Odun toplamadan döneceği için ne yapacağını bilememiş. Toflamaya başlamış. Of of demiş. Tam bu sırada ortaya bir dev çıkmış. Keloğlan devden korkmuş. Bir ağacın arkasına gizlenmiş. Dev Keloğlan'a bağırmış. Ne oldu Keloğlan? Keloğlan korkuyla deve bakmış. Ben seni çağırmadım ki demiş. Dev iyice sinirlenmiş. Of of diyen sen değil miydin diye sormuş. Keloğlan evet odun toplayamadığım için of of dedim. Dev Keloğlan'a bir kutu vermiş. Sakın açıl kutum açıl deme demiş.
Dev bunları söyledikten sonra ortadan kaybolmuş. Keloğlan eve geri dönmüş. Olup bitenleri anasına da anlatmış. Çok merak ediyorum, kutunun içinde ne var acaba diye demiş. Anası Keloğlan'a kızmış. Devin söylediklerini hatırlatmış. Keloğlan anasını dinlememiş. Açıl kutum açıl demiş. Kutu açılmış. Kutudan çeşitli yemekler çıkıyormuş. Birkaç gün böyle sürmüş. Keloğlan sonra köyün ağasını çağırmaya karar vermiş. Ana, ben buranın ağasını çağıracağım demiş. Anası ağayı nereye oturturuz diye karşı çıkmış. Keloğlan ısrar etmiş. Sonunda annesi de Keloğlan'ın ısrarına dayanamamış. Keloğlan günlerden bir gün zengin ağayı evine davet etmiş. Ağa kayasını da yanına alarak Keloğlan'ın evine gelmiş. Keloğlan, efendim hoş geldiniz, çok uzun yoldan geldiniz, buyurun oturun dinlenin demiş. Ağa kayası ile birlikte Keloğlan'ın gösterdiği yere oturmuş. Keloğlan, efendim ne yemek istersiniz onu hazırlatayım demiş. Ağa, zengin ağalara layık bir sofra olsun demiş. Başka bir şey söylememiş. Ağa getirilecek yemekleri sabırsızlıkla beklemeye başlamış. Keloğlan rafta duran sihirli kutuyu eline almış. Açıl kutum açıl demiş. Sihirli kutu açılmış. İçinden çeşitli yemekler çıkmış. Ağa ömründe görmediği yemekleri Keloğlan'ın masasında bulmuş. Yemişler içmişler. Bu arada sohbet koyulaşmış. Karınlarını doyurduktan sonra Keloğlan, kapan kutum kapan demiş. Sihirli kutu kapanmış. Keloğlan kutuyu sevinçle götürüp rafın üst köşesine koymuş. Keloğlan elini yıkamak için dışarı çıkınca ağa yardımcısı olan Kaya'ya işaret etmiş. Kutuyu al bana getir demiş. Kaya yerinden kalkmış. Sihirli kutuyu alıp ağaya götürmüş. Buyurun ağam demiş. Bunlardan haberi olmayan Keloğlan içeri girdiğinde ağa bu kadar ziyafet yeter, bizi ağırladın sağ ol demiş. Ağa ile kahyası yola koyulmuşlar. Anası kutuyu yerinde bulamayınca Keloğlan'ın yanına çağırmış. Keloğlan kutuyu yerinde göremedim, başka bir yere mi koydun diye sormuş. Keloğlan ben onu en son buraya koydum demiş. Rafın üst köşesini göstermiş. Anası buna çok üzülmüş. Kutuyu kimin aldığını anlayamamışlar. Keloğlan yine günlerden bir gün ağacın yanına gitmiş, ağlamaya başlamış. Sonra of of demiş. Dev ortaya çıkmış. Ne oldu Keloğlan diye sormuş. Keloğlan olup biteni anlatmış. Sihirli kutuyu çaldırdım demiş. Dev üzülme Keloğlan, al sana bir sopa veriyorum. Sakın vur sopam vur deme demiş. Keloğlan neden diye sormuş. Dev gülümsemiş. Bu oğlan gerçekten de çok saf demiş. Keloğlan hala söylemedin demiş. Dev böyle söylediğin zaman sopa canlanır. Önüne kim gelirse vurmaya başlar demiş. Bunları söyledikten sonra dev ortadan kaybolmuş. Keloğlan sopayı alıp eve dönmüş. Akşam anasına başından geçenleri anlatmış. Devin bu sopayı ona verdiğini söylemiş. Sonra uyumuşlar. Sabah erken kalkan anası oğlunu uyandırmış. Keloğlan uyanınca kalkıp lavaboya gitmiş. Elini yüzünü yıkamış. Sabah kahvaltısını yapmışlar. Keloğlan ben zengin ağanın çiftliğine gidiyorum. Kutuyu onlar almış olabilir demiş. Anası Keloğlan aman dikkatli ol, başını belaya sokma demiş. Keloğlan gülümsemiş. Sen sakın meraklanma ana. Bende öyle bir güç var ki kimse bana karşı gelemez. Karşı gelirse de cezasını bulur demiş.
KELOĞLAN sopayı yanına alıp düşmüş yollara, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda zengin ağanın evine varmış, yorgunluğunu gidermiş. Ağanın huzuruna çıkmış. Ağa çok meraklıymış. Ne oldu Keloğlan diye sormuş. Keloğlan sopasını göstermiş. Zengin ağa anlamış başına ne geleceğini. Dur yapma diye bağırmış. Keloğlan vur sopan vur demiş. Elinde sopa canlanmış, bir ağaya bir kayaya vurmaya başlamış. Öyle bir an gelmiş ki zengin ağa Keloğlan'a yalvarmaya başlamış. Onlar yalvardıkça sanki sopa daha da hızlanıyormuş. Keloğlan kutu gelmeden sopam durmaz demiş. Ağa ben ettim sen etme, kutuyu vereceğim, yeter ki şu sopan dursun demiş. Ağa kahyasına bağırmış, kutuyu getirmesini emretmiş. Keloğlan sihirli kutuyu alınca rahat bir nefes almış. Çevresindekilere bakmış, sonra da tamamdır demiş. İsteği yerine geldiği için çok sevinçliymiş. Yüzü pembeleşmiş, gözleri ışıldamış. Ağa ise hala onlara başına gelenlere inanamıyormuş. Keloğlan dur sopam dur demiş. Sopa durmuş. Keloğlan sihirli kutusunu alıp cebine koymuş. Sopasını da eline almış. Yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda evine ulaşmış. Olanları anasına anlatmış. Anası aferin oğul. Güçlü bile olsa kimsenin kimseye kötülük etme hakkı yoktur. Sen sen ol, sakın hak etmediğin bir şeye el uzatma.